Türkiye'de referandum sürecine giriyoruz. Hem de tarihi bir referandum sürecine giriyoruz. Bu bir seçim değildir. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir karar verme sürecidir. Ne isterseniz gerçekleştirmek için çalışıyoruz. Neden? Çünkü biz yapamayacağımız şeyi size vaat etmiyoruz. Size doğruyu söylüyoruz. Popülizm yapmıyoruz. Olmayacaksa da ya da olmadıysa da neden olmadığını söylüyoruz.
Türkiye'nin büyümesini, gelişmesini ve bağımsız olmasını istemiyorlar. Türkiye'nin daha fazla güçlenmesini istemiyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar boş, Türkiye yoluna devam edecek. Hem de çok güçlü bir şekilde devam edecek. İstikrarla, ekonomisiyle, yurt dışındaki mazlumların yanında olarak Türkiye yoluna devam edecek. Anayasada ve yasalarımızda vatana ihanet suçu diye bir suç yok, tabiri yok, tarifi yok. Ben yani kendimi düşünsem, Cumhurbaşkanı'nın yerine koyuyorum. Ülkemin geleceğini düşünmesem, Recep Tayyip Erdoğan olarak bugünkü sistemi tercih ederim. Çünkü her türlü yetki var. Ee, güçlü bir lider ama hiçbir cezai sorumluluk, yükümlülük yok. Ama yeni anayasada Yüce Divan'a da gidebilir, hakkında dava da açabilir. Aynı şekilde meclis gerektiği zaman erken seçime de götürebilir.
Peki hayır diyenlerin, yani gelip de anayasa paketinin içeriğiyle ilgili şu maddesi böyle, burayı doğru bulmuyoruz, şurayı doğru buluyoruz diye dürüstçe anlattığını gördünüz mü?
Bizim Hollanda'yla, Hollanda halkıyla dört yüz beş yıllık dostluğumuz var. Elbette bu adımları atarken Hollanda halkını hedef almayacağız. Ama şu andaki yönetimi ve Hollanda yönetimini elbette yani bu atacağımız adımlarda hedefimiz onlardır. Çünkü bu uygulamayı yapan da şu andaki hükümettir, şu andaki yönetimdir. Bunlara karşı bizim de tedbirlerimiz olacaktır, atacağımız adımlar olacaktır. Ee, Hollanda hiç kusura bakmasın, biz de hak ettikleri karşılığı vereceğiz. Bu yani ancak faşist bir yönetimde olur. Bu ancak diktatörlükle yönetilen bir ülkede olur. Bizim oradaki birlikte olacağımız vatandaşların listesini istemek ne demek? Yani böyle bir uygulama olabilir mi?
Benim vatandaşlarım ve on altı Nisan öncesi de Avrupa'daki vatandaşlarım bu küstahlara en güzel cevabı verecek. Ha, Osmanlı tokadını gönderecek. İkili karışık bir sistem. Aynı yetkiler Cumhurbaşkanı'nda var, aynı yetkiler Başbakan'da var. En ufacık kavgada Türkiye krize giriyor, Türkiye batıyor, Türkiye göçüyor. Biz bunu hak ediyor muyuz?
İstikrara kavuşmak bizim de hakkımız değil mi? Şimdi getirdiğimiz Cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'nin geleceğinin teminatıdır. Türkiye'nin geleceğinin sigortasıdır. Türkiye'de istikrar yeni sistemle gelecek. Sağlam olacak istikrar. Sistem kişilere bağlı olmayacak. Şimdi önümüzdeki süreçte bir referanduma gidiyoruz.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Antalya'yı hatırlatıyor. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. on altı Nisan ülkemiz, milletimiz için yeni bir milad olsun inşallah.